Ebu Süleyman-ı Darani rahmetullahi teala aleyh, ismi Abdurrahman bin Ahmet olup alim ve müttaki idi. 205 miladi 820 senesinde Şam'da vefat etti. Şam'dan güney çıkışında 10 kilometre mesafedeki Dariye, Darya köyünde metfundur. Kabri şerifi kendi ismiyle anılan camiin avlusunda ayrı bir bina içerisindedir. Ebu Süleyman-ı Darani Kuddise Sirruh buyurdu ki, halalden bir lokma az yemeği, akşamdan sabaha kadar namaz kılmaktan daha çok severim. Çünkü mide dolu olunca kalbe gaflet basar. İnsan Rabbini unutur. Ebu Süleyman-ı Darani Hazretleri tevazu sahibiydi. Buyurdu ki, kalbime birçok iyi zannettiğim şeyler geliyor. Bunları İslamiyet terazisiyle ölçmedikçe hiç ehemmiyet vermiyorum. Ahireti düşünmek aklın alameti ve kalbin hayatıdır. Burada üç kabir olup en sağdakinde Ebu Süleyman-ı Darani rahmetullahi teala aleyhin kabri şerifi vardır. Kabri şerifinin hemen solundaki kabirde ise hem kızı ve hem de kayınpederinin metfun olduğu kabir taşında yazılıdır. En soldaki kabrin ön tarafında başka isim, arka tarafında başka bir isim vardır. Her ikisi de aynı kabirde metfundur. Kadın olsun, çocuk olsun, mal olsun, seni Allahü Teala'yı anmaktan alıkoyan her şey hayırsızdır. Allahü Teala'yı tanıdıktan sonra ondan başkasına meyletmeyin. Allah'tan razı olmak ve Allah'ın kullarına acımak, peygamberlerin ahlakındandır. Allahü Teala ile kul arasında en açık şey, kulun Mevlasının verdiği her nimetin nereye sarf edildiğini ona birer birer arz etmesidir. Nefsimin güzel gördüğü hiçbir işi güzel görmedim. En faziletli amel, nefsin istediğinin zıddını yapmaktır. Bir dostundan bir uygunsuz hareket görürsen hemen tenkit etme. Çünkü onu tenkit ederken sana önce yaptığından daha zor ve ağır gelecek bir söz söyleyebilir. Bir kimse bir mümini gözünde küçültür, kendini ondan daha kıymetli zannederse, hangi ibadeti yaparsa yapsın, tat ve zevkine varamaz. Kul Allahü Teala'dan haya ederse, Allahü Teala onun ayıplarını örtüp insanlardan gizler, hatalarını affeder. Kıyamet günü hesabını kolay eyler. Bütün işlerde kulun niyeti Allahü Teala'nın rızası olursa, o işin sonu mutlaka iyi olur.